Büyük Plan kanalından selamlar. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Türkiye ve dünya diplomasisine katkıları, uluslararası basında yankı bulmaya devam ediyor. İsviçre'nin Die Weltwoche dergisi, Büyük Erdoğan başlıklı makalesinde, Erdoğan'ın uluslararası dengeleri ustalıkla yönettiğini belirterek, Türkiye'nin en büyük yenileyicisi olarak tarihe geçebilir ifadesine yer verdi. Makalede, Türkiye Cumhurbaşkanı Erdoğan güç, din, ekonomi ve dünya siyasetini ustalıkla dengeliyor. Ülkesinin en büyük yenileyicisi olarak tarihe geçebilir ifadesi kullanıldı. Makalede, yirmi üç yıldır iktidarda olan Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın, Fatih Sultan Mehmet, Kanuni Sultan Süleyman, Yavuz Selim ve Mustafa Kemal Atatürk gibi isimlerle Türkiye'nin büyük tarihi liderleri listesinde yer alacağı vurgulandı. Türkiye'nin stratejik konumu itibarıyla Asya pazarına açılan bir kanal olduğu belirtilen makalede, Erdoğan'ın Türkiye, Avrupa'nın doğuya, Doğu'nun da Avrupa'ya açılan kapısıdır. Avrupa'nın hafife almaması gereken bir bağlantı işlevine sahibiz sözüne yer verildi. Makalede, Türkiye'nin Avrupa'nın Rusya'ya karşı savunmasında kilit bir rol oynadığına işaret edilerek, NATO üyesi olan Türkiye'nin Avrupa ülkeleri arasında en büyük orduya sahip olduğuna dikkat çekildi. Makalede, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın hafife alınabilecek kolay bir ortak olmadığını gösterdiği belirtilerek, batılı alternatifler yerine Rus S dört yüz füze sistemini tercih etmesi A B D'yi kızdırdı. Ancak Batı, Erdoğan'ı kendi tarafında tutmak için dikkatli davranması gerektiğini biliyor denildi. Rusya'nın da Türkiye ile ilişkilerini bozmamaya özen gösterdiği ifade edilen makalede, Türkiye'nin bir NATO üyesi olmasına rağmen Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın çok iyi arkadaş olduğuna işaret edildi. Makalede şunları belirtti, bazılarının Neo-Osmanlı olarak adlandırdığı bir strateji ile Erdoğan, Türkiye'nin nüfuzunu genişletti. Bu da Balkanlardaki eski Osmanlı topraklarıyla dostane ilişkiler kurmasını sağladı. Doğudaki Türk diasporası da ihmal edilmedi. Türkiye dünyanın jeopolitik eksenlerinden biri, bu yüzden de tüm büyük güçler onunla iyi ilişkiler içinde olmak istiyor. Erdoğan bu kozu her zaman çok ustaca oynadı. Erdoğan, hiçbir tarafı ötekileştirmeme konusunda ustaca bir yeteneğe sahip. Makalede Cumhurbaşkanı Erdoğan döneminde Türkiye'de yaşanan ekonomik gelişmelere ilişkin şunlar kaydedildi: iki bin ikide on iki virgül beş milyon olan turist sayısı iki bin yirmi dörtte altmış iki virgül iki milyona yükseldi. Erdoğan bunu mümkün kılacak altyapıyı inşa etti.
iki bin on dörtte çalışmaların başladığı İstanbul Havalimanı dört yıl sonra hizmete girdi. Bu devasa yapı kısa sürede Heathrow Havalimanı'ndan sonra Avrupa'nın ikinci, Dubai'den sonra da Orta Doğu'nun en yoğun havalimanı haline geldi. Müşteri memnuniyeti anketlerinde sık sık zirveye çıkan Türk Hava Yolları da buna paralel olarak büyüdü. Şu anda sadece gelir açısından dünyanın en büyük onuncu havayolu şirketi değil, aynı zamanda altı virgül dokuz milyar dolarlık net karıyla en karlı havayolu şirketi.